Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır video atmıyorum. Size bir şey söyleyeyim. Beni on dokuz abone yapmışsınız. yirmi aboneye doğru ilerliyoruz. Lütfen bugün yirmi abone olalım. Olursak çok sevinirim. yirmi abone olursak ismimi açıklıyorum. Bir YouTube kanalında Leonix'le söylemiştik. Leonix'e de kanalına abone olun. Çünkü on iki ve on dört, on iki falan. O da yirmi abone olsun. O da ismini söylesin. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz ne yapalım? Ne yapalım? Harbi ben videonun konusunu söylemeden <laughs> neden video açtım? Neyse arkadaşlar. O zaman ikiye iki M dört B M P atalım. Değil mi? Üstüme iyilik, sağlıka dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dost. <laughs> Aklıma şarkı nereden geldiyse artık. Arkadaşlar artık lütfen yirmi abone olalım. İsmimi açıklayacağım. Üstüme iyilik, sağlık adı. Arkadaşlar bu arada bu şeyi yapabilirsiniz. Ayarı. Buradan sıkıyorsun, buradan hareket, buradan da böyle hareket ettirebiliyorsun bunları. Şey dikizleri. Aa, M dördün mermisini full doldurmamış. Nereden atladıysam artık. Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Aa, arkadaşlar birisi oynamaya başladı. Arkadaşlar çok kötü attım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar zaten onun kiliydi. Ya arkadaşlar hep bu doluyor. Üstüme iyilik. Arkadaşlar bittim ben. O ateş var ya, o ateş. Bekleyin. Acaba arkadaşlar ben jiroskop açsam ne olur ya? Aslında zaten jiroskopluyum da yani jiroskoplu ben daha çok elimle döndürüyorum. Deneyeceğim bir. Hassasiyet. Dürbünsüz yükseltelim. Ne? He yok, bu onu yükseltti. yetmiş yedi idi herhalde. yedi ya. Arkadaşlar o zaman şeyi nasıl yapacağız? Dürbünsüz diyordu orada. He, birinci şahıs dürbünsüz.
Şu bunu bir yaptırmadılar ya. Ya bak ata ata bana mı attın? Arkadaşlar gördünüz, önünde adam vardı. Ata ata bana attı. Neyse arkadaşlar, ben şunu bir yapmam. Kafanı çıkartma. Aldım şimdi. Arkadaşlar o zaman yani bir saat dürbünsüz. Bu da böyle oluyor bu sefer de. He. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım, pardon. Düzelteyim hemen şunu şöyle. Bunu nasıl ya? Arkadaşlar ilk defa böyle almaya çalışıyorum. Arkadaşlar inmiyor bu arada. Yok arkadaşlar, böyle yani oynaması çok zor da böyle oynayabilirim işte. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Ya bak anca zaten bekle sen. Gel.
Ben öldürdüm arkadaşlar. Kill bana yazıldı. Ben bilerek hassasiyet yaptığım için. Jiroskop. Bak şimdi. Üçüncü şahıs elli altıydı bu. Ya bak yapma şunu. Arkadaşlar ya öldürüyor. Ayar yapamıyorum. Ya yanlışa bastım. Üstüme iyilik sağlıka dostlar ceza rap yapar çok kötü. Hmm. Aha. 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 Yaptım arkadaşlar. Tamam yaptım. Gir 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 gir. Denemem lazım onu orada. Arkadaşlar bugün ayar videosuna benzer bir şey atıyorum herhalde. Ama lütfen izleyip like atın. Arkadaşlar sizden sadece şöyle bir şey istiyorum. Hem yirmi abone hem de azıcık yorum istiyorum. Sadece bu kadar. Like falan önemli değil o kadar da. Neyse başladık. Ya. Kapı. Sesi geliyor. Üçüncü şahıs dürbünsüz. Bu olması lazım herhalde. Ya arkadaşlar. Neden olmuyor bu? Ya geldi işte. Çok güzel. Gelmemiş. Ha yok ya, bunlar botmuş arkadaşlar. Alırım yani. Kolaydı. Arkadaşlar yani şu hassasiyeti yapamadım. E yani nasıl yapılır?
Geldi arkadaşlar. Şu anlık hiç oynayamıyorum. Arkadaşlar taktik babayı izleyin. Allah buraya geldi ya. Gel sen gel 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 gel. Bak dört x taktiği evde. Al arkadaşlar taksın yani. O nasıl yapıyorlar ya? Ateş. He. Kolaydı. Üzüme iyilik sağlık bir baş olsa. Arkadaşlar çok kolaylar da. Yani şey gerekiyor işte azıcık. Jiroskop gerekiyor. Ben de böyle döndürmek istiyorum artık. Benim mesela arkadaşım jiroskop açıyor. Bazen de kendim döndürüyorum böyle. Ama çok yavaş olduğu için onu vuramıyorum öyle. Mesela bakın çok yavaş. Bak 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 bak. Zaten bak iki tane sesi var ama. Durun bir arkadaşlar. Ya. Oha kaç tane ses attım. Öl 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 öl. Ya öl da. Kaçma ya. Çıkarmayacağım mı o kafanı? Gel yiyeyim bize kafanı. Gördünüz arkadaşlar. Sana ne? Sana ne yüz otuz dört? Sana ne?
Sana ne? Üstüme iyilik, sağlık, adı, cesaret, Ah. Bekleyin arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Durun durun durun. Olmadı. Kaldır bir beni. Kaldır, öleceksin. Öleceksin, kaldır. Ya kaldır. Ya kaldırsana ya. Oo, anca kaçarsın. Sizin çok fazla canınızı yakmak istemiyorum. Amacım can yakıcı bir şey yok değil. Bir de arkadaşlar. Bana ne? İyilik, sağlık dostlar. Gördünüz arkadaşlar. Takım ben taşıyorum. on iki kill de bende. Ama iki tane S attım veya bir de olabilir. Bir olsa da adamı bayağı vurdum. Bak al beni. Al beni. Heh. Tamam, ben de seni alacağım. Heh. Dur dur dur. Ee, gel bana gel. Gel. Şey bu kadar can sana ne? Öldürürsün. Ya. <laughs> Arkadaş. Gördüğünüz gibi kaçıyor hemen. Üstüme iyilik, sağlık, ama nereden? Tek yedim. Ama yani. Ben neden bu kadar Sana ne? Bana ne? Bak at ya, nasıl yapıyorsunuz bunu?
Kanka dur, çıkma sen be. Ben saklanmıyorum. Arkadaşlar şimdi burada duracağım. Buraya gelen gitti. Ya. Buraya gelen çekmedim. Arkadaşlar o ellemeden gidiyor bakın. Daha demin öyle oldu. Bak bak sen bana eğilip vuruyorsun he. Troll başlamasın. Çünkü videonun konusu troll değil. Durun arkadaşlar, canım bir de olsun, sakin olun. Şöyle gidiyor gibi yapayım, hemen geri döneyim. Şöyle tekrar. Buradan. Aha geliyor. Gel bakayım, gel gel. Gel bakayım abici. İşte ve iyilik, sağlık dostlar, cesaret yapar çok kötü dostlar. Kör oldu direkt. Arkadaşlar. Oha! Tek attı. Bekle, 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 bekle. Çıkma, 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 çıkma. Gel. Gel. Bak çıkar hadi kafanı.
Ya üf. Onu aldım. Oraya geçmiştim, bana buradan sıkıyor ya. Arkadaşlar bak, o burada. Ben buradayım. Vurabiliyor mu? Gözükmüyor. Bekle, bekle, ben göstereceğim sana gününü. Bitti sen. Gel, gel, gel. <laughs> Yaşattığının aynısını yaşar arkadaşlar, görüyorsunuz. At şimdi yumruğunu. O yumruk atmadı ama. Bana popomu da sokayım şöyle. Şöyle de yapayım. Oh. Şimdi şuradan bir şunu da yapayım. Hadi bay bay. Bir de S iki G Emre yazsın. İkisi de oyundan çıktı. Oyundan çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir arkadaşım var. Ben şu dikizlerin yeri var ya, oradan sıkıyor. <laughs> Ya oradan sıkıyor. Bana göre çok kötü. Arkadaşlar ben bir tane YouTuber gördüm. Adam benim şu dürbünün oradan sıkıyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Lütfen videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.